Aracımız Audi A3 ambiyans aydınlatması yaptık. Karbon desenli olan modellerinden aracımız. Karbon desenlerde böyle kalın gözüküyor ama aracın içerisinde rahatsız edici bir ışık yok. Sistemimiz autosu olan araçlarımızda autoda veya manuel parkta farlarla birlikte çalışıyor veya sıfır aldığınız zaman kapatabiliyorsunuz. Açtığınız zaman yine kaldığı renkten devam ediyor. Audi A3'lerde orta konsol kısmında olmuyor. Ön göz iki tarafta, kapılar, ceplik, ayak aydınlatma istedi müşterimiz. Ayak aydınlatması da yaptık. Çekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ışıklarımızı da kapattık. Araçta gayet şık ve güzel bir görüntü oluşturdu. Işık şiddetini kısabiliyoruz. Açabiliyoruz. Hareketli modlarımız var. Hareketli modlarımızın geçişlerini hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar.